Divane gönül. Tutmuş iken doğru yol, niçin saptın ki ondan? Sen beni karanlığa ittin divane gönül. İlim bir mürşit iken neden vazgeçtin bundan? Kitap nurlu bir ışık attın divane gönül. Hayatın her yönünü kitaptan öğrenirdin. Okul sıralarında yorulmak bilmez idin. Kitap elinden düşse üzülür gülmez idin. Peki niçin bıraktın, ne ettin divane gönül? Hangi diyara gitsen acılar seni buldu. Umut fidanlarını senin nefsin soldurdu. Aldatarak bahtını ızdırapla doldurdu. Kör nefsinin peşinde gittin divane gönül. Seni tatlı canını acılara satan o, o parlak geleceğin karanlığa katan o, kaç türlü uçurumdan seni tutan atan o, hep nefsinin sözünü tuttun divane gönül. Nasıl oldu da soldu böyle bir gül goncası, takılıp çekti seni o felaket kancası. Ömür boyu ağlasan, yıllarca tutsan yası, nafiledir çırpınman, battın divane gönül. Kapılmışsın gidersin bahtının rüzgarına. Bugünkü hayatından yarar gelmez yarına. Selam bile vermezsin sen eski dostlarına. Gurur ile kalktın yattın divane gönül. Cebinde varsa paran, onunla zevke daldın. Sonun kötüdür diyen dostlarını horladın. Aylar yıllar aç kaldın, köşe bucak saklandın. Her fırsatta sen bana çattın divane gönül. Senin gibi birinden fayda ummaz bu vatan. Evladım ne çıkar, var ne çıkar, onlar senden şarlatan. Eski dostun o nefis şimdi seni ağlatan. Bela oldun başıma yettin divane gönül. Sakal bıyık karışmış kemaline ermişsin. Hayatına hiçbir gün özen göstermemişsin. Cehaletin denizinde sen yüzebilir misin? Bu deniz yutar seni, bittin divane gönül. Bittin divane gönül. Bittin divane gönül.